Arkadaşlar hepinize merhaba. Bugün Jaxres'in analizini yapıyoruz. Hem milyonluk hesap analizi, adam hem yayıncı hem de iyi bir belki hatta Türkiye'nin en iyi Katarina'sı diyebiliriz. Hani üçü de aynı anda şöyle OPG'sine bakalım dedik. 140 galibiyetle %52 galibiyet oranıyla kazanma oranıyla 243 Katarina maçıyla Grandmaster 617 puan. Bence başarılı. Hiç fena değil. Gördüğünüz gibi Katarina oynayarak elo kasılır mı veya bir karakter oynayarak seviye atlanır mı falan diyenler için de bu video güzel olacaktır diye düşünüyorum. Şimdi geçelim videoya. Hepinize iyi seyirler diliyorum. Evet, analize geçmeden önce bu videoda bir farklılık yaptım. Jaxres'i getirdik. Beraber onunla beraber izleyeceğiz maçı. Jaxres hoş geldin kardeşim.
Hoş buldum abi.
Nasıl gidiyor?
Ya böyle aynı şekilde. Senin nasıl gidiyor?
İyi vallahi uğraşıyoruz işte. Senin gibi oyuncuların analizlerini yapıp para kazanmaya <laughs> çalışıyoruz.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar Jaxres'i niye getirdik? Şimdi ben Katarina'lardan genel olarak nefret ediyorum. Daha doğrusu niye davet ettim? Getirdik, biraz kötü oldu, kötü duruyor. Şimdi niye davet ettim? Katarina'yı ben sevmiyorum yani, nefret ediyorum karşısında oynamaktan. Özellikle TP Ignite falan oynuyorlar. Şu başlangıcı da soracağım ona zaten. Doran Blade başlamak, hani başlıyorlar. Adama karşı büyü direnci giriyorsun. Adam senin üstüne atlıyor. Otomatik saldırılarla bir de yenilmezle çok büyük bir hasar veriyor. Bence çok OP oluyor. Çok güçlü oluyor. Ben öyle düşünüyorum yani. Mesela sen de bunun farkında olarak mı Doran Kılıcı başlıyorsun?
Evet.
Niye Doran Kılıcı? Niye mesela uzun kılıç değil? Niye işte bazıları kara mühür başlıyor? Niye mesela?
Ya Karamür başlangıcı genelde olmuyor da Doran Kılıcı başlıyorlar genelde herkes neredeyse. Çoğunluk öyle ya da Doran Kalkanı başlıyorlar. Matchup'a göre değişiyor da. Ben genelde agresif oynayacağım lane'lerde Doran Kılıcı alıyorum. Böyle pasif oynayacağım zamanlarda Doran Kalkanı alıyorum. Böyle dövüşeceğim matchup varsa karşımda bayağı uzun takaslara gireceğim varsa zaten genel olarak kazanıyorum. Bir de saldırı hızı giriyorum küçük ürünlerden.
Tamam, onu zaten aynen.
Hızlı hızlı oto atak basmak için.
Tüm mage'lere genel olarak onu giriyorlar zaten. Bakın şimdi Fizz mesela büyü direnci girmiş ama 71 saldırı gücü var şu an.
Evet.
Yani ne oluyor? AFK mi?
Ha, benim alt tab bozulduydu da.
Ha. Tamam.
Orada free damage yedim.
Kemik zırh da gitti. O biraz sıkıntı.
Evet.
Şimdi Katarina'ya karşı en çok dikkat edilmesi gereken şey ne?
Bence uzakçı şampiyonlar aşırı zorluyor böyle. Hatta LeBlanc bence en zorlayan şampiyon. Bir level'da böyle şey yapıyorlar yani flankliyorlar ya.
Hı hı.
Zonluyorlar daha doğrusu, flank sayılmaz.
Aynen.
Zonluyorlar bir level'da. O zaman çok şey oluyor böyle karşında gerçekten iyi bir oyuncu varsa oynatmıyor abi lane'i. O bir tık zor.
Hı.
Yani yakıncı şampiyonları biraz daha rahat oluyor. Çoğunu kazanabiliyorsun. Belki biliyorsundur oto atak iptal diye bir şey var. Düz vuruş düz vuruş yaptığın zaman aşırı fazla hasar çıkıyor.
Hı hı.
O yüzden genelde yakıncı matchup'ları kazanıyorum ben.
Uzakçılar bir tık zorluyor.
Anladım. Genelde böyle Katarina'lar ben şey diye düşünüyorum. Düşük elodaki Katarina'lar şu an bayağı güzel trade geldi. Şimdi bak burada arkadaşlar kemik zırh olduğu için mesela atıyorum en büyük artısı Katarina'nın orta koridorda büyücü. Mesela atıyorum yakıncı büyücü ne var? Fizz var, Sylas var. Atıyorum aklıma gelmiyor başka.
Diana var.
Diana atıyorum. Bu tarz takaslardan her zaman neredeyse üstün çıkabiliyor Katarina. En büyük sebebi de kemik zırh. Çünkü genelde karşısındaki herhangi bir şampiyon, büyücü şampiyon kemik zırh girmiyor. Atıyorum kitap girmediyse işte Malzahar, Twisted Fate falan onlar Unspellbook giriyor. Onlar evet ama onun dışında bu gerçekten bu Bone Plating denen nalet rün gerçekten çok OP. Burada da takasını yapıyor. Gayet okey bir şekilde ve burada yenilmez daha bitmeden bakın yenilmez siteyi duruyor.
Evet.
Direkt o çok önemli bir şey. Yenilmez siteyi dururken direkt olarak E atıp burada bayağı büyük bir takasa giriyor ve burada büyük ihtimal öldürecek mi?
Ya bir de adam 3, ben 3 level'dım, adam 2 level'dı.
Aynen öldü.
Yenilmez bitmeden de adama girdim, kestim, çok rahat oldu.
Şimdi burada mesela atıyorum bayağı iyi oynamış jaxres.
XP'ni de aldım.
Atıyorum onu ayarlamak, işte rakibin seviyesi düşük falan. Şimdi burada koridor aslında bitti, tamam mı? Niye bitti? 1. Işınlanı var Jaxres'in. Şimdi bu koridoru ittirip ışınlan atmadan koridoruna geri dönebilecek. Ha şöyle, bu minyon dalgasında arabalı minyon olmasaydı jaxres için daha iyiydi. Çünkü burada arabalı minyon olduğu için hani kendi minyonları çok fazla ölmeyecek. O yüzden Fizz sadece bunun hani gold'unu kaçıracak, XP'sini bile alacak. Çok fazla minyon kaybetmiş olmuyor. Ama buradaki en önemli şey ışınlarını kullanmadan, umarım kullanmaz diyecektim. Alt koridorda pozisyon bulduğu için kullandı. Mesela o ışınlan farkını burada gösteriyor.
Evet.
Alt koridorda bu arada Kaori varmış. Orada skorunu alıyor. Yenilmez çalıştı. Orada büyük ihtimal Kha'Zix'e düşecektir. Şimdi burada şöyle bir güzellik var. Miss Fortune orta koridora gidiyor ve Katarina da buradaki minyon dalgasını ittiriyor. Şu an 3-0-0 3-0-0 oldu ve minyon da kaybetmedi. Tecrübe puanı da kaybetmedi ve burada Miss Fortune da kaybetmedi. Şu an bu ışınlanın farkını kendiniz gördünüz zaten. Bence bayağı iyi bir ilk 4 dakika oynamış oldu burada. Fizz'in de bence o ilk kanda ama hatası var yani o first blood'da.
Evet.
Orada durmaması lazım falan. Biraz hızlandıralım. Şimdi ilk bot bitmişsin. İkinci Doran Blade almışsın. Bence Doran Blade ikinci böyle dövüşçülere karşı, yani dövüşçü dediğim Fizz bir dövüşçü mid gibi düşünebilirsiniz. Uzayan oyunda mesela Assassin ama koridorda baktığınız zaman dövüşüyor sürekli gibi düşünebilirsiniz.
Aynen evet.
O yüzden dövüşü hani canınız ne kadar çok olursa bu tarz şampiyonlara karşı, ki Assassin'e karşı da canınız çok olması güzel bir şey. Fizz hem yakıncı hem dövüşçü hem de Assassin bir şampiyon olduğu için Can bu konuda bayağı bir iyi bir hamle bence. Bot bitmesi de ne demek? Hem üste döndüğünde koridora daha hızlı gelebiliyor. Hem yan koridorlara gittiğinde koridoruna işte daha hızlı gidebiliyor. Daha hızlı geri dönebiliyor falan. Bot bitmek erken oyunda genelde tüm şampiyonlara gayet güzel bir hamle.
Ya bir de çoğu kişi yapmıyor ama ben genelde Böyle çift Doran kılıcı başlayıp AD oynamayı çok seviyorum. Hani çok güçlü oluyor bence bana göre.
Sen Nashor Tooth build'i mi yapıyorsun?
Ya genelde onu yapıyorum ama matchup'a göre mesela Yasuo gibi bir matchup olursa
Gerçi ne kasıyorlar ki genelde mesela atıyorum. Nashor Tooth'lu build'i var. Başka?
mahvolmuş. Ya şimdi Nashor Tooth var, Roket Kemer var.
Tamam.
Onun yerine mesela Yasuo gibi bir matchup geldiği zaman ağır dövüşçü.
Tamam. Hı hı.
O zaman mahvolmuş kralın kılıcı alıp E fullüyorum. Adam kadar mobil olmak için. Hem de adamı kesebiliyorum. Nashor Tooth alınca kesemiyorum.
He. Ya Nashor Tooth zaten her türlü alınıyor. İlk item değişiyor sadece.
Evet.
Şimdi bu arada Fizz'in hem Ignite'ı hem sıçrası olmadığı için ve seviyede de geri olduğu için koridordaki ittirme gücünü her türlü bırakacak. Bu arada ben şunu yayınlarımda da çok söylüyorum. İnanılmaz önemli bir şey. Şimdi mesela bu Katarina çok güçlü değil mi? Mesela izleyen bir sürü insan şey diyor olabilir. Ya işte Fizz karşısında duruyor. Bu Fizz değil, başka bir şampiyon olsa da şimdi Fizz kaçma yeteneği var diye atlamıyor gibi düşünmeyin. Emin olun başka şampiyon olsa da burada gidip adamın üstüne atlamayacak. Niye biliyor musunuz? Herhangi bir şekilde haritada mesela atıyorum Kha'Zix'i gördü ama görmese bile atlamaması lazım. Karşı top lane'de Miss gördüğünüz gibi kendi ormancısı golemlerde. O yüzden bir de 3-0 olduğunuz zaman yani bu şey gibi düşünün. Siz rakibe göre bir veli nimetsiniz, hazinesiniz. Rakip sizi öldürmek isteyecek her zaman. Desteği de gelecek, ormancısı da gelecek. Bu double buff'lı bir orta koridora baskın yapmak isteyen ormancı gibi düşünün kendinizi. O yüzden baskın atmak isteyecekleri için genelde bu kadar öndeyken kendi ormancınızı yanınıza almadan veya kendi takım arkadaşlarınız koridorları ittirip rakip oyuncuları görmeden genelde hamle yapmamaya çalışın. Bence bu kadar fetken, şu an mesela dakika 5 için bayağı bir fed. Bu kadar fetken yapılması gerekenlerde en ön sırada olarak düşünüyorum. Bak hem Graves geldi hem Kha'Zix mesela. Burada geride duruyor gayet güzel bir şekilde. Burada mesela şey tribine girmeyin yani. Ulan ben çok güçlüyüm, İşte hepsini keserim falan filan. Hiç gerek yok. Zaten keseceksiniz. Sadece sabredin. Mesela burada biliyor muydun yani Graves'in falan geleceğini? O yüzden mi safe oynuyordun?
Evet. Top'ta şimdi şey vardı, ward vardı zaten. Kha'Zix de ward kırdı. İkisini de görüyordum.
Bir de iki tane Doran kılıcı alınca last hit'ler de kolay oluyor ya.
Aynen, bir de can çalma falan her şeyi veriyor ya Doran kılıcı.
Bak burada hemen sana hatanı söyleyeyim. Dur, geri aldığımız için şey oluyor. Şimdi burada ufak bir detay var, tamam mı? Şimdi sen bu minyon dalgasına vurmuyorsun. Bu wave'i ortada tutuyorsun. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi büyük ihtimal korkuyor şu an. Ulan gelirler mi? Kha'Zix gelir mi falan. Bir de Kha'Zix Katarina'ya karşı fena bir tercih değil diye düşünüyorum yani. Bayağı hasar çıkartıyor. Şimdi bu wave ortada ya. Sen bu wave'i vuruyorsun. Şimdi bak bu wave'e direkt geldiği gibi ittiremedin ya. İttirmedin. Şimdi ittiriyorsun. Bu ittirmek kötü bir şey. Sen bu wave'e normalde madem ittirmedin hiç vurmaman lazım. Niye kötü biliyor musun? Bak şimdi. Bu minyon wave zaten yolda ya. Sen bu wave'e last hit atsan, yani wave'e dediğim hepsine değil.
Hı hı.
İlk iki minyonu kestin. Sonrasına vurmayacaksın. Bu wave burada kendi arasında kapışacak. Bu gelen wave, bak şimdi adamın da wave'i geliyor ya, bak şimdi. Sen burayı pushladığın için Adam burada wave'i tutarsa sen zaten korkuyorsun. Sıçran da yok. Adam wave'i şuraya doğru çekse şu an bu wave öne gelecek. Wave'i freezelemiş olacak adam. Ama sen bu wave'e last hit atarsan bu minyon dalgası da geldiğinde ve adamın wave'i de senin minyonların burada olmazsa adamın wave'i buraya kadar gelmiş olacak. Doğru mu? Buraya kadar geldiği zaman minyonları kesersen hem ne olmuş oluyor biliyor musun?
Evet, anladım anladım.
Kendine rotasyon alanı yaratıyorsun. Niye? Bu wave var diye sen şu an bir yere gidemezsin kolay kolay. Doğru mu? Gidersin ama bir şey kaybedersin. Ama ne olur? Sen burada herhangi bir şekilde o wave'i de ittirip, yani biraz bekleyip o wave'i de ittirip gitsen hem Fizz hiçbir şey yapamaz hem de minyon kaybetmezsin hem de gittiğin yere bir şeyler kazandırabilirsin. Bu önemli bir detay, haberin olsun.
Anladım abi.
Bak şimdi mesela bu wave'i pushlamak için mesela öne gitmek zorunda kalıyorsun. Normalde bu wave burada olmayacak.
Ya ben biraz acele etmişim burada. Bota gideceğim diye. Çünkü bayağı agresif oynuyorlardı. Bir tık hata yapmışım. Evet.
Botta mevzu. Hemen top lane'e koşu. Burada mesela bot bu tarz durumlarda işte bot arkadaşlar çok önemli. Burada Kha'Zix'i yakalıyor. Direkt tek zaten. Hemen orada Graves'i de yakalıyor. BDS İbo. Oo, güzel totem. Gayet güzel. Burada 5-0'a geliyor. Dakika 7'de 52 farm 5-0. Şimdi burada midde farm kaçıyor ama buna hani çok önemli değil bu. Şimdi şeyi düşünebilirler yani insanlar. Mesela nasıl diyeyim? Katarina ile şimdi atıyorum Orianna ile farm hani kaybetmen sıkıntı olabilir belki ama Katarina ile bu kadar skor aldıktan sonra kaybettiğim farmın öyle çok da bir önemi yok.
Evet.
Hemen üste dönüyor. Gayet iyi. Şimdi ne alacaksın? Nashor Tooth'a gidiyor. Karamühür. Karamühür biraz mesela Doran Blade yerine Karamühür alsan daha iyi değil mi? Hem o da can veriyor. Hem AP veriyor. Hani
Ya işte ben AP vermesini istemediğim için yani AD ile oynayayım early game'de güçlü güçlü. Ondan sonra AP'ye döneyim yavaştan. Kafada oynuyorum.
evet ama şöyle düşün. Şu an Karamühür'ün olsaydı mesela atıyorum 4 siteyi olacaktı. Bu da kötü bir şey değil.
Yani evet de birazcık daha agresif oynadığım için şey oluyor hani böyle daha güçlü oluyor öyle diyeyim.
Yo yo zaten anladım da şimdi mesela atıyorum sen Doran Blade alıp adama otomatik saldırı vurmak istiyorsun.
Ama dediğin de doğru.
Ama Fizz'e zaten atlayamıyorsun ya belli bir dakikadan sonra.
Hı hı.
Adama atlayıp kesemeyeceksin zaten Fizz'i.
Aynen.
Doğru mu? Fizz'i kesme ihtimali yok. Adam senin üstüne atlamadığı sürece öldürme ihtimali yok. Doğru mu?
Aynen.
Tamam. Böyleyse işte bence bu tarz matchup'larda, bu benim düşüncem. Sen de katılırsın katılmazsın anlattıktan sonra. 40 HP daha az alıp Dark Seal alıp herhangi bir yerden skor alıp Dark Seal'ı stacklemeyi çalışmak daha mantıklı geliyor. He şöyle atıyorum Sylas'a karşı oynasan mesela hem yakıncı hem sen üstüne atladığında seninle savaşmak zorunda kalacak.
Aynen.
Otomatik saldırıları kafasına kafasına vuracaksın. O zaman eyvallah sonuna kadar haklısın ama bence burada Fizz olduğu için bence Dark Seal daha iyiydi diye düşünüyorum. Aldıktan sonra aklıma geldi benim de.
Benim de şimdi sen deyince aklıma geldi.
Ya çünkü adam en kötü mesela senin arkana geçip bir tane Q patlatsa oradan E katsa direkt kaçıyor falan.
Alışmışım çünkü Doran'a. Evet.
Evet, wave'i ittirdik. Hemen rotasyon. Bakın hiç boş durmuyor. Fark ettiyseniz koridoru ittirince hemen haritada sağa sola gitmeye çalışıyor. Ki alt koridorda Nami ile Lucian var. Buraya doğru gidiyor. Arkadan Kha'Zix geldi.
Ne oldu lan orada? Ben anlamadım hiçbir şey. Bir dakika.
Çift flash, çift flash attılar abi.
Aynen. Oğlum çok garip bir şey oldu lan. Dur bakayım. Ha aynen. Beynim yandı.
O kadar çok şey olmuş ki. Ben bile takip edemedim.
Hemen orta koridora dönüyor. Bu arada bak. Fizz'in de güçlü yanı bu işte. Mesela adamda bak Lost Chapter var bir de yani. Şu an Lost Chapter kötü bir şey yani.
Abi bak. <chuckles>
Nasıl diyeyim? Fizz için kötü bir eşya bu. Yani normalde ne alıyorlar? 1050'lik o alınan eşya var ya, ne on, aynen burst hasar veren onu alıyorlar mesela.
Hı hı. Burst hasar.
Ha burada kemik zırhı yok. O biraz hani fark yaratıyor burada. Mesela bakın. Adam ultiyi atıyor. Bak E'yi tutturuyor. Ya Talon olmasa belki ölecek. Ölmez büyük ihtimal.
Evet. Ya
Bence ölmezsin. Çünkü hasarı kalmıyor artık hani son bu.
evet.
Ama belki 1050'lik o eşya olsa, atıyorum botu da bitmiş olsa Sorcerer tek yiyeceksin. Bayağı saçma yani. Ya işte abi her hero'nun kendi güçlü şeyleri var yani.
Ya ben dedim ki evet. Ben dedim ki hani orada olduğunu biliyorduk zaten Talon'la beraber. O da bekledi bilerek. Ama dedim herhalde bu kadar burst atamaz. Ben bir an heyecanlandım hani öleceğim diye.
<laughs> Ama şimdi mesela ben sana şöyle söyleyeyim. Bu tarz mesela Fizz şey gibi düşün bunu. Böyle son yapacağı bir şey vardır. Hani onu yapar ulan bu da tutmazsa artık GG derler ya. O olayı yaşıyor şu an Fizz. Hem Ignite'ı gitti hem ultisi gitti hem senin Ignite'ın geldi. Çok sıkıntılı durumda adam. Bir de TP'in de gelecek. Bu arada işte bak eşya şimdi bak Doran Blade'in çilesini çekiyorsun şimdi. Bak gördün mü?
Evet.
Bak işte bak 900 altını var.
<laughs> Satamadım, gönlüm el vermedi.
Bak arkadaşlar 900 altını var. Doran Blade değil Dark Seal olmuş olsaydı, yani iki Doran Blade değil Dark Seal almış olsaydı şu an Dark Seal 6 stack'ti. Üstüne bir de şu an 850'lik infilak değneğini alabilecekti. Bu da ince bir detay. Şu an mesela şöyle düşünün. Biz 3300 altın kazanmış. Katarina 4900. Şu an 1500 1600 fark var gibi gözüküyor. Ama aslında 700 altın fark var. Öyle düşüneceksiniz. Çünkü eşya alınmıyor. Şu an mesela koridora giderken böyle durumlarda genel olarak söylüyorum jaxres, sen üstüne alınma bunu. Atıyorum üstünüzde gold var. Alamadığınız bir eşyayı, yer yok, o yok, bu yok, fark etmez. Arkadaşlar lütfen mesela burada Nashor Tooth kaç altın istiyordur böyle bir durumda? Sen alıyorsun genelde, biliyordur.
1000, 1500, 1500 falandı.
Tamam 1500 diyelim. Arkadaşlar 1500 altın yapana kadar bir şey yapmayın. Çünkü power spike'ınız çok büyük. Çünkü bak şimdi Dark Seal var, scale eşya, yani early eşya, scale olabilirsin. Doran Blade'lerin ikisi de early eşya. Şu an Nashor Tooth'u bitmiş olsa bir sonraki base'de dakika 10'da 2 Doran Blade bot Nashor Tooth yok eder yani. O yüzden bu tarz durumlarda o parayı bekleyip savaş falan yapmanız çok önemli. Çünkü diyelim ki 1000 altınınız var. 1500 altın istiyor. 1400 altında öldünüz. Yine eşya alamayacağım base atınca. Bir şey satmak zorunda kalacaksın. Bu Doran Blade'lerden bir tanesine elveda diyeceksin. Bunu dememek için, o 1400 altında ölmemek için bu tarz durumlarda altın kasana kadar defansif oynamanız daha mantıklı diye düşünüyorum.
O olay çok kötü abi ya dediğin.
İşte o yüzden abi bunu çok dikkat. Bu hatta maçı kazandırıp kaybettirebilir yani. O kadar önemli bir olay.
Evet.
Sen de zaten katılıyorsundur. Burada da plakayı aldı. Evet, 1380 golda da ulaştı burada. Alamet var. Alamet varken hemen top side alamet almış oğlum adam. Çoktan almış onu.
Buralarda bir yerde kötü şeyler oluyordu galiba.
Şimdi Lucian'dan Nami orta koridora geldiği için şimdi. Oo, bir dakika. Oo. O ne? Harekete bak Fizz'in. Şimdi Katarina'nın belki en kötü durumlarından bir tanesi bu arkadaşlar.
Flash ulti.
Diyelim ki karşı bot lane çok yendi. Hatta bu Katarina değil. Sylas'ta da var. Fizz'de de var. Yakıncı böyle assassin olan şampiyonların çoğunda, koridoru ittirmekte zorlanan şampiyonların çoğunda var. Niye diyeceksiniz? Lucian Nami. Hatta bu normalde Lucian Nami olmaz. Şu an meta diye var. Sallıyorum ki işte ne? Kai'Sa Leona. Kai'Sa Leona senin karşına bu dakikada gelse ne yapabilirsin? Hiçbir şey.
Yani evet.
Yani o yüzden mesela Katarina'ların, işte Fizz'lerin, bu tarz şeylerin turnuvalarda vesairelerde oynanmamasının en büyük sebebi bu. Adam turnuvada Katarina ile eşit CS gidiyor karşı mid lane. Sonra orta koridora bir geçiyor kendi alt koridoru. Katarina yan koridor, işte yan tarafta daha sıkıntılı oluyor. Takım savaşı az olduğu için yaşanıyor. O koridor ittirme sıkıntısı var falan. Bunlar sıkıntılı durumlar genelde. Hem normalde birebir de koridor ittirme sıkıntısı yok bu arada. O grup olunduğundan bahsediyorum. Bu arada Rakan'dan çok kötü engage. Nami'nin sıçrası yok. Nami engage atsa Nami direkt tek yiyecek. Neyse yine de öldü. Bu arada şunu da unutmayın arkadaşlar. Dakika 11 101 farmı var ha. Yani şimdi Katarina eyvallah falan filan ama adam şimdi Katarina'yı iyi oynuyor ama aynı zamanda oyunu da iyi oynuyor. Bunu unutmayın yani. Oyunu bilmeyen adam dakika 11'de 100 milyon kesemez.
Kötü TP atmışım.
Yani sayda öyle TP çok sorun olmuyor ya. Bir de direkt yürüyorsun zaten de. Ay kaçmadı, güzel. Nashor Tooth bitti. Şu an işte inanılmaz güçlü Katarina arkadaşlar. Şu an Fizz'le arasındaki fark öyle böyle değil yani. Öyle böyle değil. Oğlum o Fizz her gördüğüne dalıyor. Ne güzel lan. O arkada bir savaş var.
<chuckles> Fırsat işte. Arıyor bir şeyler.
Kha'Zix'le. Evet abi, Kha'Zix işte güçlü Katarina'ya karşı ya. Aha, güzel oyun. Uy, out pilav derler buna. Bu arada bak sana bir tüyo vereyim. Mesela şu an bak bunları yedin ya. Niye yedin mesela erikleri? Hiçbir sebebi yok. Düşün.
Yani bir de gitmek için.
Tamam, mid'e gitmek için. Kha'Zix ölü, Fizz ölü, Lucian'dan botta. Bu adam da burada. Bak şimdi buradaki 2-3 saniye bile fitil ediyor. Kusura bakma, bu seninle alakalı bir şey değil. Hani ben oynarken de bunların hepsini yapıyorum zaten de. Hani kafanda her zaman şey olsun bak. Mesela bir savaş yaptın değil mi? Burada mesela bir şey oldu. Burada bir savaş döndü değil mi?
Bu savaş biter bitmez ilk burada ne yapacağına bakma. Haritaya bak. Ne var ne yok. Çünkü haritada eğer herkesi görüyorsan, tamam mı? Nami'yi görüyorsun. Lucian'ı gördün az önce. Direkt otomatik olarak orta koridora gitsen 2-3 saniyeden çok şey kazanılıyor. Hani şu an kazanılmamış olabilir ama başka zaman kazanılıyor. Yani o yüzden bu tarz bir şeye dikkat et bence kesinlikle.
Tamamdır.
Mesela o plate'i ben olsam genelde almayı tavsiye etmiyorum. Özellikle bu kadar fetken. Ama şu an çok bir şey kaybetmedi. Şimdi şöyle, bu plate'i neden almasını istemiyorum insanların. Hemen onu da söyleyeyim. Hemen geriye alayım. Şimdi burada normalde atıyorum şurada direkt ittirirse direkt base atsa gayet güzel. Ha, bu plate alınmaz mı? Ben olsam ben de alırım büyük ihtimal. Ama şimdi zararını söyleyeceğim size. Şimdi diyelim ki buraya totem attı. Geldi burada vurdu. Şimdi base atıyor. Şimdi ne oluyor biliyor musunuz? Minyon kaybetmiyor çok fazla. Bir de cannon wave var zaten. Evet. Ama ne oluyor biliyor musunuz? Normalde mesela Jaxres sen Fizz'le karşılıklı koridor oynuyorsun. Fizz'in koridoru ittirip sağa sola gitme ihtimali var mı?
Yok gibi.
Yok. Tamam, şu an sen base attığın için bu şekilde bu adam bu şansa nail olmuş oluyor. He, bu bir şey oluyor mu şu an? Hayır. Ama bunun başka dönemlerinde olmuş olan durumlar olabiliyor. Sadece bilin, hani insanlar bilsin diye söylüyorum. Mesela şu an Fizz alt koridora gidip koridor iyiyse, wave iyiyse dive atar. Sallıyorum gidip. Mesela dive'a gider. Sallıyorum koridor varsa veya top'a. Sen de ne dersin? Lan top'a ya da bota dive var. İşte TP'in varsa atarsın. Bu sefer ne oldu? Mid'deki wave'i kaybettin, TP'ni kaybettin. Atıyorum. Gibi düşünebilirsin.
Doğru söylüyorsun.
Normalde aynı anda wave hani direkt hiç plate almasan aynı anda koridorda olacaksın. Ama hani orada plate alınır ya. Orada herkes o plate'i alır yani.
Evet ya, Canon Wave olmasa yine almayı düşünmüyordum da. Bir de Canon gelince.
Gitti hepsi. <laughs>
Evet. <laughs> Oraya niye yürümüşüm bilmiyorum.
Burada Fizz'in ultisi de gitti. Bayağı büyük sıkıntı. Hemen ejder alınıyor. Ejder'e doğru bir rotasyon. Top'ta mevzu dönmüş. Oha! Bu ne oğlum? Katarina böyle vuruyor mu kuleye?
<laughs> Nashor abi, evet.
Oha! Bayağı fazla vuruyor. Gayet iyi. Senin yerinde olsam şu an kuşları alıyordum.
Adam aldık kuşları. Bizim kuşları mı?
Hayır, aynen aynen. Affetmem. Oy oy oy. Night Harvester alacaksın değil mi? Aynen.
Yok şey, roket kemer.
Roket kemer mi alacaksın? Night Harvester hiç alınmıyor mu?
Hı hı. Yani Night Harvester şöyle, hem büyü nüfuzu vermiyor ya. Büyü nüfuzu vermediği için alınmıyor genelde. Bir de yetenek hızı veriyor ya bir de. İhtişamlı pasif.
Hı hı.
O genelde pek bir işe yaramıyor katıda. Yoksa güzel item burst için.
Anladım.
Sanki ben gördüm de yani görmemiş de olabilirim şimdi. Ne yalan söyleyeyim. Tam şey yapamıyorum, hatırlamıyorum. Bu arada bak şu işte
Şu an kimsenin aldığını düşünmüyorum ya.
şu Katarina nasıl bak nasıl tank ya. 1800 canı var. Kemik zırh falan var. Şu da can veriyor.
Aşırı büyüm evet.
Bak 120 can ama arkadaşlar cidden çok fark ediyor. Bak 120 buradan, 80 buradan, 200. 40 buradan, hadi top onu yuvarla 250 can. Harbiden çok fark ediyor.
Bir de tabancanın hasarı da fazla.
Düşünsene 1750 değil. Aynen 1750 değil. Mesela 1500 can vallahi çok fark ediyor.
Ya Katarina başladığı zaman 630, pardon 600 mü? Ya Doran kılıcı aldığı zaman 670 canlı falan başlıyor.
590 can başlıyor o zaman.
Evet, bayağı fazla.
Bu arada arkadaşlar o bir levelde kaç can başladığı ne kadar önemli size şöyle söyleyeyim. Bir ara Jinx Thresh meta olmuştu. Profesyonel arenayı takip eden varsa. Bir ara Jinx Thresh meta olmuştu. Onun öncesinde range'in yani bir kere range'ine ya da AD'sine mi ne buff geldi sanırım. Sonra canını arttırdılar. Atıyorum 600 canla başlıyor. Sallıyorum şu an, hatırlamıyorum tam buff'ı. 650 canla başlamaya başladı. Jinx meta oldu. Öyle diyeyim size yani. O kadar önemli o bir leveldeki başlangıç canı. Bu arada şu an 7-0 olmana rağmen oyun biraz sıkıntılı gözüküyor. Top lane bayağı fed.
Evet.
Yani Lucian'ı yakalamak zor.
Lucian 2 item.
Kha'Zix var.
Evet. Lucian Nami'den korkuyordum ya bu oyun.
Mesela o düşündüğünüz Katarina 7-0 abi işte hiçbir şey yapmıyor falan diyenler vardır elbet. Banko çıkacaktır öyleleri. Ama hani bu elo'da arkadaşlar öyle gidip gidip herkesi çatır çutur kesemezsiniz. Öyle olmuyor yani. Adamlar salak değil. Kaçıyorlar. Ona göre pozisyonlar falan. Talon yalnız rakibi öldürdü. Jaxres'ten oraya bir TP. Orada Kaori'yi yakalayacak büyük ihtimal. Hop. Aynen öyle. Mesela o Baron yokmuş lan. Çok erken kill almışız.
Aynen.
Burada 8-0'a geliyor. Işınlanla. Bu gayet okey bir TP. Bayağı iyi bence. TP geldim. MF bota gidiyor. Aha. Ne yapıyor ofis? Yat oğlum aşağı. Bayılıyorum ya şu Katarina'ya.
<laughs> Az önce ay. Burada Graves'i görmedim. Dümdüz E attım oraya.
Ben nefret ediyorum da böyle izlemesi keyifli canım. Karşımdayken nefret ediyorum.
Bende de öyle ya.
Burada Graves'i görmediği için maalesef düşüyor ve Graves'e gitmesi kötü oluyor. Çünkü şimdi eyvallah Katarina güçlü falan ama bu Graves böyle devam ederse bu adam maçı taşıyabilir. Hani Graves güçlü bir şampiyon ve hem kana susamış hem de kalkan yayı var. Adam sakat yani, bayağı güçlü olmuş.
Hem 14 level falandı bir de 1000 gold alınca üstüne
Aynen, şu an kaç goldu var? Of, 2000 goldu var adamın şu an. Üçüncü eşya Zhonya. Bu arada üçüncü eşya bank. O zaman bunun build'i hep aynı ya. Değişmiyor. Sadece o laning'deki eşyalar değişiyor.
Evet, neredeyse aynı.
Bu build hep aynı.
Hı hı.
Çünkü baktığın zaman mesela üçüncü eşya Zhonya almadığın oluyor mu Katarina'ya? Sanmıyorum olacağını. Ryze gibi bu da ya. Bazen başlangıcın falan değişiyor.
Evet.
İlk item hep buz. İkinci item şey alıyorsun. Üçüncü item Zhonya. İkinci item Zhonya aldığın oluyor. Mesela Proto Belt bitmeden o aynen değil mi?
Evet.
Öyle yapıyorsundur bazen.
Bazen Z falan çok fazla AD suikastçı varsa karşıda ikinci item çekiyorum direkt.
Ama şey yapıyorsun değil mi mesela? Atıyorum Nashor Tooth'u bitiyorsun.
Hı hı.
Bu Hextech Proto Rocket Belt'in o ufağını alıyorsun. 1050'liği. Ondan sonra Zhonya alıyorsun değil mi? Öyle mi yapıyorsun?
Yok, dümdüz dümdüz Zhonya alıyorum genelde.
Nashor Tooth'tan önce.
Yok. Nashor alıyorum, ikinci item direkt Zhonya'ya rushlıyorum.
Lane'de armor'un hiç olmuyor zırhın. Ninja tabi mi alıyorsun o zaman?
<laughs> Yo, vallahi almıyorum.
Oğlum nasıl lan? Mesela atıyorum 3 tane AD var karşıda.
<laughs>
Ninja tabi almıyor mu?
Yok.
Allah Allah.
Hasarı bayağı düşürüyor katıda.
Ya sen daha iyi biliyordur zaten de. Ne bileyim, Ninja tabi bence çok OP eşya. Ninja tabi artı Zhonya alsan bayağı iyi yani. Bilmiyorum, bilemedim. Dakika.
Ya denedim de nedense bir az hasar atıyormuş gibime geliyor ya.
Ya o şeyde de oluyor. Şimdi mesela atıyorum ben görüyorum turnuvalarda adam Ninja tabi çekiyor nişancıya. Ben mesela nişancıya Ninja tabi çekince vurmuyormuş gibi geliyor çar. Ama işte ona alışmak önemli bir şey bence.
Aynen. Merkür alıyorum mesela hani çok CC olunca ama Armor almıyorum genelde. <laughs>
Merkür hasar mı veriyor? <laughs>
Ya sıvışma veriyor diye ya.
Hayır hayır. Ninja tabi alınca hasar düşüyor. Merkür alınca düşmüyor.
<laughs> Öyle hissettiriyor valla.
Ama Merkür botun bir durduğu zaman çantada durunca bir güven veriyor değil mi Merkür bot?
Aynen.
Merkür bot da o bende de var. Ama Ninja Tabi'de de var.
Armor botu bir tık tipsiz.
Ben Twisted Fate'e bir çekiyorum o botu mesela. Mis. Ninja Tabi'yi.
<laughs>
Bot alınca seviniyorum ya. İtem bitince mutlu oluyor insan ya valla. Parçasını alınca çok mutlu olmuyor da. Yalnız alt koridorda bir savaş var. Burada mevzu çıkacak gibi duruyor. Eğer sen gitmeden mevzu bitti zaten.
Ben burada bir şaşırıyorum ya. Evet.
Tamam güzel. Koridoru ittiriyorsun hemen.
Benim olduğum tarafa atlarlar dedim de atlamadı adam.
Ha, kestin mi onu? Ha, egzaustu var ama. Exhaust'un olduğunu mesela şu an biliyor musun cidden? Kafanda tutuyor mu mesela bunu?
Ya genelde takım arkadaşlarım da şey yapıyor. Dakikasını falan yazıyor. Oradan biliyorum genelde.
Bizim elo yüksek yazıyorlar diyorsun ha. <laughs>
<laughs>
Yalnız çaktırmadan 10'a 1. Miss Fortune'da 9-2. Gayet üst kor bak. Üst koridor mesela çok büyük bir fark var. Adam bayağı öne geçmiş. Yalnız burada mevzu çıkacak gibi duruyor. Oy, oy, neler yapıyorsun? Bir dakika, burayı benim beynim yetmedi buraya. Burayı bir daha izlemem lazım. Oraya bıçak nasıl gitti? Heh, şuradan tamam.
Bir de blue bırakıyorum oraya herhalde.
He, sisin içine bırakmış. Bak bak, sis bombasının içine bıçak bırakmış.
Evet, gözükmüyor abi.
Gözük ulan. Oy, bayağı iyi. Nami flash atmasına rağmen burada yatıyor aşağı. Aha. Oğlum. Oğlum şaka mısın sen, bu ne? <laughs> What the fuck? Abi helal olsun. Bak bu harbi helal olsun buna yani. Ben ne oldu mesela? Şu an ciddi söylüyorum. Bak mesela hani koçluk yapıyorum. Şimdi Katarina'dan ben anlamam. Çünkü ben hayatımda sezon 3'ten beri, ben sezon 4'ten beri profesyonel arenadayım. İşte oyunculuk yaptım biraz falan. Sonra koç oldum falan. Hiç Katarina meta olmadı. Ben oyuncuyken yani hiç hatırlamıyorum profesyonel arenada. Belki bir şey vardı. Skarra vardı. Birkaç kere oynamıştı. O kadar hatırlıyorum. O yüzden Katarina'yı böyle o skill'leri şöyle, skill'leri de biliyoruz tabi de mesela şu fight'ta ne yaptığını ben anlamadım. Ciddi söylüyorum.
<chuckles>
Yani öyle bir senaryo. Harbiden helal olsun. Genel olarak oyun da iyiydi. Koridor da iyiydi. Biz de umarım insanlara bir şey öğretebilmişizdir.
Sağ ol abi.
İnsanların da hoşuna gitmiştir. Vallahi bence efsane oldu. Teşekkür ederim de geldiğin için.
Bence de güzel oldu.
Ben hemen kapanışı da yapayım.
Rica ederim.
Arkadaşlar Jaxres'e de geldiği için, sizlere de buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Harbiden çok sağ olun. Cansınız. Bundan sonra videoların bu şekilde olmasını istiyorsanız, atıyorum analizini çektiğim kişinin yanımda olmasını istiyorsanız falan aşağıya yorumlara yazarsınız. Jaxres'in kanalını da aşağıya bırakıyorum. Oradan YouTube kanalına ulaşabilirsiniz. Seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. Bay bay.